Kalk ve Uyar Hareketi Podcast kanalı.
Yeni Yıl, İclalgül Gölgeli. Yenilenen yıl, İyisiyle kötüsüyle geride bıraktığımız, kötüye eksiltme, iyiye ilave yaptığımız yıl. Evet, gerçekten zor geçirdiğimiz bir yıl oldu 2023. Hem memleketimizde hem tüm dünyada. Depremler, kayıplar, musibetler. Sabrımızın, güvenimizin, insanlığımızın test edildiği bir yıl oldu. Ve bence hala o testlerde yeterince başarı gösterdiğimizi düşünmüyorum. Kaybettik insanlığımızı, vicdanımızı, cömertliğimizi, yardımseverliğimizi. Bize verilen test sorularını bir yığın temize çekme cevaplarla baştan savdık, görmezden, işitmezden geldik, mazeretler getirdik. Tüm dünyada insanlık ayıbı yaşanıyor. Doğu Türkistan tüm dünyanın gözleri önünde. Filistin, ah Filistin. Oysa sana biz ne şiirler yazmış, ne şarkılar bestelemiştik, ne marşlar süslemişti hayallerimizi, rüyalarımızı. Ne oldu bunlara? Aklımızı mı kaybettik? Vicdanımız, ruhumuz, inancımız, imanımız, insanlığımız. Vicdanı olan her insanın sesi çıkmalıydı. Tüm dünya insanlık dışı bu zulme tüm gücüyle haykırırken sen ancak karnından konuşmaya başladın. Yeni yıl dedik ya hani, eski yılda yakalayamadığımız yılı bu yılda mı yakalayacağız ki? Yeni yıl diyoruz, yenilenmesi gereken düşüncelerimiz, yenilenmesi gereken bilgilerimiz, yenilenmesi gereken hayat görüşlerimiz, yenilenmesi gereken çabalarımız, yenilenmesi gereken insan ve insanlık klasörümüze daha iyilerini katmamız. Ve yeni yıl yeniliktir. Yeni bir tarih, yeni bir proje, yeni bir adım, yeni bir çaba, yeni atılım ve açılımlar, yeni bir ruh, yeni bir inanç, yeni bir iman. Bir yol açacaksak, bir yol tutacaksak, bir çabaya gireceksek, beynimizde sürekli kopan masum bebek, kadın ve masum insanların çığlıklarını dindirebileceksek, bir fırtına koptuğunda etrafımızda elimizle, dilimizle, gönlümüzle, adaletimizle, vicdanımızla engelleyebileceksek, yeni yılımız, yılınız kutlu olsun. İclalgül Gölgeli.
Kalk ve Uyar Hareketi Podcast kanalı.